Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu romanı olacak. Kitabımız hakkında kısa bir tanıtım yapacak olursak, Halit Ziya Uşaklıgil'in başyapıtı olarak kabul edilen Aşk-ı Memnu, diğer adıyla Yasak Aşk, realist, naturalist bir romandır. İlk olarak 1899-1900 yıllarında Servet-i Fünun dergisinde tefrika edilmiş, ardından 1901'de kitap olarak yayımlanmıştır. Eser, Türk romanının batılı standartlara ulaşmasında bir dönüm noktası ve Servet-i Fünun dönemi Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biri olarak değerlendirilmektedir. Roman, İstanbul'un Boğaziçi kıyısında yaşayan varlıklı bir ailenin çevresinde gelişen trajik bir yasak aşk hikayesini merkezine alır. Bu hikaye kıskançlık, rekabet, yalnızlık, hayal kırıklığı ve bağlanma sorunları gibi derin psikolojik boyutlarla örülüdür. Eser, toplumsal sorunlardan ziyade bireysel duygusal çatışmalara ve karakterlerin iç dünyasına odaklanır. Ana karakterler ve psikolojik analizleri. Aşk-ı Memnu karakterlerin derinlemesine psikolojik tahlilleriyle öne çıkar. Her karakterin iç dünyası, motivasyonları ve çatışmaları detaylı bir şekilde işlenmiştir. Adnan Bey 50'li yaşlarında zengin, kültürlü ve kibar bir İstanbul beyefendisidir. 4 yıl önce eşini kaybetmiş ve hayatını kızı Nihal ile küçük oğlu Bülent'e adamıştır. Genç ve güzel Bihter ile evlenir. Başlangıçta sakin ve ılımlı bir yapıya sahipken Bihter ile Behlül arasındaki ilişkinin şüphelerini fark etmesiyle içine güvensizlik düşer. Bihter Ziyagil, romanın ana ve en ikonik karakteridir. 22 yaşında, hırslı, tutkulu ve manipülatif bir kadındır. Annesi Firdevs Hanım'ın baskısından ve Melih Bey takımının düşük itibarından kurtulmak, aynı zamanda zengin bir hayat sürmek amacıyla kendisinden yaşça büyük Adnan Bey ile evlenir. Ancak evliliğinde duygusal tatmin bulamaz ve kocasının yeğeni Behlül ile yasak bir ilişkiye sürüklenir. Bihter'in Behlül'e olan tutkusu ve onu kaybetme korkusu onu kıskançlığa ve sonunda intihara sürükler. Suçluluk ve öfkeden kaçmanın yolu ise elde edemeyeceği bir hazza yönelmek olmuştur. Bihter'in iç çatışmaları açıklanır. Bihter'in Adnan Bey'i baba figürü olarak görmesi ve Elektra kompleksine bağlamında incelenmesi, onun annesine olan nefreti ve kendi hırslarıyla olan mücadelesini vurgular.
Bihter'i asıl intihara sürükleyen yalnızlık duygusu olduğu belirtilir. Behlül Haznedar. Adnan Bey'in yakışıklı, neşeli, çapkın ve sorumluluktan kaçan yeğenidir. Hayatı eğlenceye ve yüzeysel ilişkilere odaklıdır. Çocukluk travmaları ve aidiyet duygusu eksikliği nedeniyle dürtüleriyle hareket eden Behlül, kaçar mottosuyla özetlenen bir kaçış davranışına sahiptir. Behlül'ün çocukluğunda ailesini kaybetmesi, öz amcası tarafından istenmemesi ve kan bağı olmayan biri tarafından aileye kabul edilmesi gibi pek çok travması bulunmaktadır denilerek bu karakterin psikolojik altyapısına işaret edilir. Amcasının karısı Bihter ile yasak bir ilişkiye başlar ancak bağlanma sorunları ve ilişkideki gerilim arttıkça eski kaygısız hayatına dönme isteği ağır basar. Nihal ile evlilik hazırlıklarına başlaması Bihter'i intihara sürükleyen olaylar zincirini başlatır. Nihal Ziyagil. Adnan Bey'in hassas, kırılgan ve içine kapanık genç kızıdır. Annesinin ölümü ve babasının Bihter ile evliliği sonrası yalnızlaşır. Babasına daha da bağlanır. Kuzeni Behlül'e karşı çocukluktan gelen derin bir aşk besler ve bu aşk yasak ilişkinin ortaya çıkmasıyla trajik bir hayal kırıklığına dönüşür. Nihal'in karakteri tıpkı Nemide romanındaki Nemide gibi annesini kaybetmiş, aşırı hassas, hayatında gördüğü tek erkeğe, babası dışında ve akrabasına aşık olan romantik bir ve Elektra kompleksinin yansımaları bu karakterde belirgindir. Firdevs Hanım, Bihter ve Peyker'in annesidir. Gençliğini kaybetmeyi kabullenemeyen, lüks düşkünü, kızlarını kıskanan ve çıkarcı bir kadındır. Firdevs Hanım 18 yaşında Melih Bey ile evlenir fakat bu evlilikte beklediği heyecanı bulamaz. Yaşlanmayı kabullenemez ve kızları olan Peyker ve Bihter'in gençliklerine içten içe kıskanır. Kızının yasak ilişkisini kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya çalışır ve Nihal ile Behlül'ün evlenmesini gündeme getirir. Matmazel Cordon. Nihal ve Bülent'in Fransız mürebbiyesidir. Çocukları kendi çocukları gibi görür ve Nihal'e çok bağlıdır. Bihter ile Behlül arasındaki yasak ilişkiyi sezen ilk karakterlerden biridir. Bihter skandalı önlemek için Matmazel'i yalıdan ayrılmasını sağlar. Beşir, yalıda çalışan Habeş asıllı hizmetli bir arabacıdır. Nihal'e gizliden aşıktır ve Bihter ile Behlül'ün yasak ilişkisine şahit olan kilit isimlerden de biridir. O geceyi fark eden tek kişi Beşir'dir. Yaşadığı bu büyük stresle sağlığı hızla bozulmaya başlar, öksürük krizleri geçirir ve vereme yakalandığı anlaşılır. Fakat yine de sırrını içinde tutmaya devam eder. Olayların Adnan Bey'e açıklanmasında önemli rol oynar ancak yaşadığı stres ve hastalık nedeniyle ölür.
Aşk-ı Memnu yalnızca bir yasak aşk hikayesine öte birçok katmanlı temayı ve derin psikolojik boyutu barındırır. Bunlara kısaca değinecek olursak, yasak aşk. Romanın ana eksenini oluşturan Bihter ve Behlül arasındaki tutkulu ve yıkıcı ilişki, bu ilişki evlilik kurumunun sorunlarını ve bireylerin ahlaki çatışmalarını göz önüne serer. Kıskançlık ve rekabet. Mukaddes Hanım'ın kızlarını kıskanması, Bihter'in annesine olan nefretiyle karışık hırsı, Nihal'in Behlül'ü Bihter'den kıskanması gibi karakterler arası yoğun kıskançlıklar romanın dinamiklerini şekillendirir. Yalnızlık ve hayal kırıklığı. Bihter'in lüks içinde bile hissettiği duygusal boşluk ve tatminsizlik, onu yasak ilişkiye sürükleyen temel nedenlerden biridir. Nihal'in babasının evliliği ve mürebbiyesinin gidişiyle yaşadığı yalnızlaşma da önemli bir temadır. Bağlanma problemleri ve baba-kız ilişkisi. Adnan Bey'in çocuklarına aşırı düşkünlüğü, Nihal'i ona bağımlı hale getirirken, Bihter'in Adnan Bey'i bir baba figürü olarak görmesi, Elektra kompleksine bağlantı kurulur, ilişkiyi karmaşıklaştırır. Behlül'ün çocukluk travmaları ve aidiyet eksikliği ise onun dürtüsel kaçışlarını açıklar. Batılılaşma ve ahlaki yozlaşma. Roman döneminin İstanbul'unda batılı yaşam biçimine özenen üst kesimlerin yüzeysel batılılaşmasının getirdiği ahlaki çöküşü ve bireysel dramları dolaylı yoldan yansıtır. Ancak eleştirmenler romanın doğrudan batılılaşma sorununu işlemeyip daha çok bireyler arası ilişkilere odaklandığını belirtir. Bovarizm özellikle Bihter karakteri üzerinde işlenen bir temadır. Bihter, hayallerinin ve arzularının gerçeklikle çatışması sonucu yaşadığı hayal kırıklığı ve tatminsizliği ifade eden bovarizm kavramıyla ilişkilendirilir. Zenginlik ve statü arayışıyla yaptığı evliliğin getirdiği duygusal boşluk onu taklit edilmiş arzulara ve yıkıcı bir yasak aşka sürükler. Bihter ise romanda arzu ve heveslerin sesine mağlup olan yerli bir Emma Bovary'dir ifadesi bu durumu özetleyen bir cümledir. Edebi özelliklerine değinecek olursak, realist ve naturalist anlayış. Galizia karakterlerin iç dünyasını ve psikolojik hallerini derinlemesine tahlil ederek realist bir bakış açısı sunar. Olaylar ve karakterler gerçekçi bir şekilde tasvir edilir. Naturalizmin etkisiyle Bihter'in düşüşü gibi olaylar karakterlerin kalıtımsal özelliklerine ve çevresel koşullara bağlanır. Romanda olayların gelişimini karakterlerin kişiliklerine bağlı olmalıydı ve karakterler de bu olayların üzerinde yaptığı etkiyle göre değişmeliydi. Uşaklıgil bu ilkeyi titizlikle vurgulamıştır.
Psikolojik derinlik. Roman, karakterlerin ruhsal çözümlerine büyük önem verir. Özellikle Bihter, Nihal ve Behlül'ün iç çatışmaları, duygusal dalgalanmaları detaylı bir şekilde işlenir. Romanın Türk Edebiyatı'nın en önemli psikolojik romanlarından biri olduğu düşünülebilir. Dil ve üslup. Roman, yazıldığı dönemin özelliği olarak ağır, süslü ve sanatkârane bir dil kullanır. Arapça ve Farsça kelime ve tamlamaların sıkça kullanılması, cümlelerin uzun ve karmaşık olması dönemin edebi dilini bir yansıtmasıdır. Fransızca söz diziminin etkileri de romanda yer yer görülür. Halit Ziya sonraki baskılarda dilde sadeleştirmeler yapmıştır. Mekanın önemi. Adnan Bey'in yalısı romanın ana mekanıdır ve sadece olayların geçtiği bir yer olmaktan öte, karakterlerin psikolojisini ve dramatik çatışmalarını besleyen önemli bir unsurdur. Yalı, dış dünyadan tecrit edilmiş kapalı bir ada gibidir. Bu sınırlı ortam, karakterler arasındaki yoğun ilişkilerin ve gerilimin kaçınılmaz hale gelmesini sağlar. Mekanın izolasyonu, bireylerin kendi iç dünyalarına ve birbirleri olan çarpışık ilişkilerine odaklanmasına zemin hazırlamıştır. Batı edebiyatı etkisi. Servet-i Fünun dönemi Türk edebiyatında batılılaşma çabalarının en yoğun yaşandığı safhadır. Aşk-ı Memnu bu çabanın en önemli ürünlerinden biridir. Yazarın Kangorot kardeşler, Davut Flaubert, Balzac, Borges, Stendhal gibi batılı realist ve naturalist yazarlardan etkilendiği, hem karakter yaratımında hem de anlatım ve tekniklerinde bu etkileşimi gösterdiği göz önündedir. Romanın Türk edebiyatı ve toplum üzerindeki etkisi. Aşk-ı Memnu yayımlandığı dönemde büyük bir ilgi görmüş ve Halit Ziya Uşaklıgil'in en tanınan eseri olmuştur. Türk romanının teknik açıdan batılı standartlara ulaşmasında önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Roman, yasak aşk teması ve karakter tahlilleriyle edebiyat çevrelerinde geniş tartışmalara yol açmıştır. Günümüzde ise Türk Edebiyatı'nın klasiklerinden biri olarak önemini korumakta, çok sayıda tiyatro, dizi ve film uyarlaması da geniş kitlelere ulaşmaya devam etmektedir. Özellikle 2008 yılındaki dizi uyarlaması romanın popülerliğini artırarak genç nesiller arasında da tanınmasını sağlamıştır. Eser, batılılaşmanın getirdiği kültürel çatışmaları, bireysel dramları ve insan psikolojisinin karmaşıklığını anlamak için önemli bir kaynak olmaya devam etmektedir. Sonuç olarak Aşk-ı Memnu sadece bir yasak aşk hikayesi sunmakla kalmaz, aynı zamanda 19. yüzyıl sonu İstanbul'un üst sınıflarındaki yaşam tarzını, ahlaki değerlerdeki değişimleri ve bireylerin iç dünyalarındaki karmaşıklığı realist bir bakış açısıyla ele alır. Roman, Servet-i Fünun döneminin batılılaşma çabalarının edebi alandaki en başarılı yansımalarından biridir.
Halit Ziya Uşaklıgil'in karakter tahlilindeki ustalığı, olay örgüsündeki sağlam teknik ve dil kullanımındaki özgünlük, eserin Türk Edebiyatı'ndaki kalıcı önemini pekiştirmiştir. Roman, bireysel dramlar ve psikolojik derinlikler üzerine odaklanarak karakterlerin bovarist eğilimlerini ve hayal kırıklarını ustalıkla işlemiştir. Gerçek bir matematik denklemi gibi birbirlerine zıt insanlar bir hayat kurmaya çalışırsa bu hayata sıfıra eşittir, bir hiçtir çıkarımıyla romanın temel çatışması özetlenebilir. Bu eser Türk romanının gelişiminde önemli bir mihenk taşı olmuş ve kendisinden sonraki birçok yazara ilham vermiştir. Evet değerli dinleyiciler ve okuyucular, bu hafta kitabımızda böylece kısaca değinmeye çalıştık. Biraz ayrıntılı olsa da şimdiden keyifli okumalar dilerim.